Ulan ya videoyu başlatmayayım. Neyse şimdi.
Bırak sus. Geldi.
Bak bu kullanıyor.
Love.
Lulu.
Bu kullanmıyor adam. Adam gayet normal gidiyordu.
Hayır kullanıyor. Bak şeyden izlerken göreceksin.
Nasıl yapıyor? Alta basılı.
Kanka ben de anlamamıştım.
Anlamadım ben ya.
Hala yapamadım. Denedim ben bir de onu da.
Alta basılı tutarak mı koşuyor?
Yok. Tam pikleyeceği zaman alta basılı tutuyor. Ayakları kalıyor. Ya garip bir şey ya. Ben videosunu göstereyim onu sana. Helal lan.
Galli mordu.
O mordu kim ya?
İzi Galli.
Kalbim mordu.
<laughs> Mo mordu gibi. Mordum dedim ben.
Evet.
Galli mordu. <laughs> Benimki de mavi.
<laughs>
Nasıl oradan gelecekler? Nasıl info orası?
Orası. Var burada.
Ben seni o moliye hiç bakma.
Baktım. Gelmiş.
Ama bırak.
Abim ne ne? Ben yemek yiyorum ha. Helal olsun. Lan oğlum ne <laughs> deli misin sen?
Sıfır sermaye ile oyun kazanıyorum.
<laughs>
Bir tane M P beş aldım. Silah upgrade daha upgrade'e gidiyorum.
Ben bu oyunu M P beş almayacağım. Vazgeçtim. Buradalar. Ben bombaya kafama yedim.
Geldiler. Kör ettim seni.
Olmadım.
Düş ya.
<laughs> Headshot yedi. M dört A bir S'ten nefret ediyorum.
Gel değişelim, gel değişelim, gel değişelim.
Yenileyip verdim ha.
Onlara da mermi sıkmadım ben.
Helal olsun. O da burada. Aa!
Geldim. Geri döndü lan o.
Heh.
Açık kapalı.
doksan dokuz vurmuşum.
<laughs> Bir vurmuşum.
<laughs>
<laughs> Dört A B'si bir vuruyor.
Adamı ilk kere piklemek zorunda kaldım. Şaka. Ben armor alacağım. Param yokmuş, vazgeçtim. yetmiş dörtle idare ederim ben. Takıldım.
Ben bok yedim.
Fark ettim.
Bir sıkma arkaya asla bok yemez.
Helal lan. yedi vurmuş ya. Ne diyorsun ya?
Ha, aynen. Yüzümde maske var. Aynen öyle. Sen, sen de vuruyordun bak. Çok, çok tehlikeliyim kızım.
Yo.
<laughs> Önümden geç.
Motherfucker. Parmak.
Canım kaçana.
Kanka bende bağımlılık var, haberin olsun.
Ne bağımlılığı.
Molotov elde sallama bağımlılığı. Çok eğlenceli.
Oradalar.
O ne ya?
Oradalar değil mi?
Evet. Bak bug yapıyordu.
Bomba düştü. Ben middeyim.
Yani biri burada ama diğerini bilmiyorum.
Evet, fark ettim onu, bırak.
Helal.
Uhuhu, neyim ben ya?
Bu arada bahset bahsettiğim bak var ya şey e, Twitter'da şey C S'nin şey Twitter hesabı şey yaptı onu.
Free show.
Fotoğraf yaptı. O büyük ananın ben bunu nasıl açıklayacağım sana? Ne deniyor? Ha, banner yaptı, banner banner.
Anladım. Arka plan.
Aha. Büyük olanı yere koydu.
Anlamıştım ben.
Algılayamadım bir anda.
Neyi algılayamadım? Benim anladığımı mı?
Yok adamı. Helal.
Bu kim amına koyayım?
<laughs>
<laughs> Çok korktum. Çok korktum.
Oğlum ilk tepkin hiç korkmuş gibi değildi. <laughs> Ne olmuş olabilir?
<laughs> Titreyerek vurdum adamı bak. Ne yaşadım bırak.
Her şeyi aldım.
Buradaydım. Adamı gördüm, bu kim amına koyayım?
<laughs> Kanka Zeus aldım, Deagle aldım. Altı zırh bile aldım yani. Ada burada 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 adam var. Öldü. Öldü. Vurdum motherfucker.
Lemon squeezy.
Oy yediye üçlük dokuza yedi olmuş.
Bizim, bizim, bizim video açmamız az lazımmış.
Ney?
Bizim video açmamız lazımmış.
<laughs>
Video açınca bu diyorsun. <laughs> Az önce video kapalıydı. Tak. İzle beni, izle beni, şok oldular. İzle beni.
İzliyorum.
Alttan alttan.
Ben oğlum mani karlar verme elim ayım birbirine dön- giriyor.
Çok kötüyüm, çok kötüyüm. Vur onu. <laughs>
Vurdum. Nasıl vurdum bilmiyorum ama.
Bir de <laughs> kırk altı vurmuş.
G G. Çok iyiymiş. Ba- bayağı iyi oyun.